Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kaç para kazandım serisine yeni bir video çekiyorum. Sizler bu seriyi çok seviyorsunuz. Daha doğrusu sadece sizler değil, herkes internetten ne kadar para kazanıldığını veya YouTube'dan ortalama kazançlar ne kadar, genel olarak herkes bunu merak ediyor. Ben de bununla alakalı zaten kanalımda onlarca farklı video çektim ve detaylı bir şekilde YouTube'da ne kadar para kazanıldığını benim videolarımı sıkı bir şekilde izliyorsanız biliyorsunuzdur. Peki bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Benim ortağı olduğum bir İngilizce kanalın ne kadar para kazandığına bakacağız ve videonun sonlarına doğru sizler nasıl yüzünüzü göstermeden İngilizce içerikler üretebilirsiniz, ne tür kanallar yapabilirsiniz, bunun hakkında konuşacağız. Bu tarzda para kazanma videolarının devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Burada ilk örnek videomuzu görüyorsunuz. Videomuzu hemen incelemeye isterseniz başlayalım. Öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Eğer ilk defa benim YouTube'dan para kazanma ile ilgili bir videomu izliyorsanız C P M, R P M nedir bunları bilmeniz gerekiyor. Hemen size açıklayayım. Arkadaşlar R P M dediğimiz olay bin izlenme başına kazanılan net gelir anlamına geliyor. Ve Türkçe ile İngilizce içerikler arasında büyük bir R P M farkı oluyor. İngilizce içerikler Türkçe içeriklere göre bazen beş kat, bazen on kat daha fazla para kazandırabiliyor. Örnek veriyorum, Türkçe bir içerik beş bin izlendiğinde yirmi lira kazanıyorsanız İngilizce içerik beş bin izlendiğinde işte bu rakamları kazanabiliyorsunuz. Arada bu kadar büyük farkların olmasının nedeni de arkadaşlar tabii ki izleyenlerin ülkesi. Yani izleyicileriniz hangi ülkedeyse karşısına o ülkenin reklamları çıktığından dolayı kazandığımız para değişiyor. Ve biz bu şekilde İngilizce videolar yaptığımız zaman R P M oranı yüksek olan ülkelerden izlenme alabiliyoruz. Örneğin Amerika, Birleşik Krallık, Kanada. Farkı anladıysanız eğer şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an karşımızda bir video var. Örnek bir video ve bu video beş bin altı yüz izlenme almış arkadaşlar ve bize ortalama yüz yirmi yedi T L para kazandırmış. Normalde sekiz on dakikanın üzerindeki İngilizce videolar bunun iki katı fazla para kazandırıyor. Ama bizim yapmış olduğumuz videolar arkadaşlar bir dakikalık, iki dakikalık kısa videolar. Şöyle gelir kısmına gelip size kazancı göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar orta kısımda bulunan B G B G yani bin izlenme başına gelir yirmi iki virgül doksan sekiz T L olarak gözüküyor. Yapmış olduğumuz bu İngilizce içeriğin aynısını Türkçe olarak atsaydık eğer Buradaki B G B G oranı yani R P M oranı maksimum yedi veya sekiz T L olacaktı. Ama videomuz İngilizce olduğundan dolayı neredeyse yirmi üç T L bize bin izlenme başına para kazandırmış. Bu videonun hangi ülkelerden izlendiğine isterseniz birazcık bakalım. Az önce saymış olduğum ülkeler var genel olarak. Amerika'dan, Birleşik Krallık'tan ve Kanada, Almanya gibi R P M değeri yani bin izlenme başına kazanılan gelirin en yüksek olduğu ülkelerden izlenme almış. Zaten şu anda benim bildiğim kadarıyla bin izlenme başına en çok para kazandıran ülke Birleşik Krallık veya Almanya olması gerekiyor. Tabi Amerika'da çok fazla kazandırıyor ama Almanya'dan biraz daha düşük denilebilir. Şimdi ikinci örnek videomuza bakalım isterseniz. Bu videomuzda dört bin dört yüz izlenme almış ve bize yüz altı T L para kazandırmış. Şöyle gelir kısmına gelip yine göstermek istiyorum. Bakın bunun bin izlenme başına geliri biraz daha yüksek diğer videodan yirmi dört T L elli iki kuruş. Hemen şöyle kitle kısmına gelip hangi ülkelerden izlenmiş ona bakalım. Evet, bunda birazcık daha değişik arkadaşlar. Amerika'dan, e, Filipinler, Hindistan gibi ülkelerden de izlenme almış. Şimdi şöyle bir durum var. İngilizce içerik ürettiğiniz zaman arkadaşlar içeriğiniz biraz da aslında Amerika gibi ülkelere hitap etmesi gerekiyor. Eğer Hindistan'dan izlenme alırsanız kazancınız çok da yüksek olmaz. Hindistan, Endonezya gibi ülkelerin R P M değerleri düşük arkadaşlar. Hatta Türkiye'den bile e, belki de daha kötü. O yüzden olay İngilizce içerik üretmekle bitmiyor aslında. Şimdi üçüncü örnek videomuza geldik. Bu videomuz sizler için güzel bir örnek olacak. Bu video arkadaşlar beş yüz sekiz izlenmiş ve bize on dokuz virgül kırk dokuz T L para kazandırmış. Bu videonun kazancı çok daha yüksek arkadaşlar. Yani bin izlenme başına kazancı çok yüksek. Şöyle gelir kısmına gelip göstermek istiyorum. bin izlenme başına otuz sekiz virgül elli iki T L para kazandırmış bize. Neden böyle diye soracak olursanız bu video daha çok e, günlük hayattan bir videoydu arkadaşlar. Önceki göstermiş olduğum videolar biraz daha farklıydı. İçerikten içeriğe R P M değeri zaten değişiyor. Ve bu videonun izlendiği ülkelere baktığımız zaman arkadaşlar sadece iki tane çıktı. yüzde altmış beş Amerika'dan izlenme almış. Bu gerçekten çok güzel bir oran. Çünkü genellikle ortalama yirmi yirmi beş T L R P M değeri olan videolarda Amerika'dan gelen izlenme yüzde otuz civarında oluyor. Amerika'dan ve Birleşik Krallık gibi ülkelerden ne kadar fazla izlenme alırsanız kazancınız da ona göre artıyor. Çünkü dolar kazanıyorsunuz. Evet, şimdi size göstereceğim video elli milyondan fazla izlenme almış bir video. Ama çok şaşıracağınız şeyleri size göstereceğim. Hemen şimdi o videoya geçelim. Şu an karşınızda elli iki milyon izlenmiş bir video var arkadaşlar ve bu video toplamda iki yüz yetmiş iki bin T L para kazandırmış. Az önceki göstermiş olduğum videolara göre R P M değeri oldukça düşük bir video. Neden böyle diye soracak olursanız hemen size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir video eğer çok genel bir videoysa, yani tüm dünyanın izleyebileceği bir videoysa ve bu video milyonlarca izlenme aldıysa tüm ülkelerden izlenme alıyor demektir. Ve bu ülkelerin arasında çok az para kazandıran ülkeler de var, çok yüksek para kazandıran ülkeler de var. Bu yüzden kazancınız YouTube'un standartlarına göre oluyor. Yani ortalama bir gelir kazanmış oluyorsunuz. Az önceki göstermiş olduğum videolar mesela genellikle Amerika gibi ülkelerden izlenme aldığı için yüksek bir kazancı vardı. Ama bu video elli iki milyon gibi çok yüksek bir izlenme aldığından dolayı ve genel bir video olduğundan dolayı tüm dünyadan izlenmiştir diyebiliriz. Şöyle gelir kısmına gelip size göstermek istiyorum. Bu videonun arkadaşlar bakın bin izlenme başına kazancı beş lira yirmi bir kuruş. Şimdi isterseniz bu video hangi ülkelerden izlenmiş ve neden kazancı bu kadar düşük onu konuşalım. Evet, benim dediğim gibi burada arkadaşlar en çok bu video hangi ülkelerden izlenmiş bunu görüyorsunuz. yüzde onluk bir kısım Endonezya'dan izlenmiş. R P M değerlerinin çok düşük olduğu ülkelerden bir tanesi. Daha sonra Türkiye'den izlenmiş. Türkiye'de de bin izlenme başına kazanılan gelirler düşüktür. Hindistan'da da aynı şekilde en çok bu üç ülkeden izlenmiş. Daha sonradan Amerika, Brezilya gibi diğer ülkelerden de izlenmiş. Buradaki Amerika'dan gelen izlenme eğer yüzde altı yerine yüzde on beş, yüzde yirmi olsaydı yukarıdaki kazanç çok daha yüksek olacaktı. Yani kısacası olay sadece İngilizce içerik üretmekle bitmiyor arkadaşlar. Hangi ülkeden izlenme almak istiyorsanız o ülkeye hitap etmeniz gerekiyor. Çünkü R P M değeri çok düşük olup da İngilizce konuşan ülkeler de var ve o ülkelerden izlenme aldığınız zaman da böyle sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi sizlere yüzünüzü göstermeden nasıl İngilizce içerikler üretebilirsiniz veya Türkçe, bu size kalmış, bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar zaten ben kanalımda bununla alakalı birçok farklı video çektim. Yüzünüzü göstermeden nasıl para kazanabilirsiniz, nasıl içerik üretebilirsiniz, ne tür kanallar yapabilirsiniz, bunların hepsini ben sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Onları da kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Benim videolarım dışında nasıl içerikler yapabileceğinizi hala düşünmeye devam ediyorsanız bu içeriklere göz atabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'daki diğer yabancı kanallar bununla alakalı videolar yapmış arkadaşlar ve burada da çok değerli ve detaylı bilgiler alabilirsiniz. Arama kısmına şunu yazarsanız zaten karşınıza birçok farklı içerik çıkacaktır. Bu videolarda yüzünüzü göstermeden YouTube'dan nasıl para kazanabilirsiniz, nasıl içerik üretebilirsiniz, bunları anlatıyorlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.